Parti çalışmalarımız son derece aktif bir şekilde devam ediyor. Özellikle teşkilat olarak ciddi bir yapılanmayı gerçekleştirdik ve o yapılanmanın hemen akabinde de saha çalışmalarımıza başladık. Malumunuz olduğu üzere Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu tüm Türkiye'yi dolaşıyor. Hemen hemen her gün bir ya da birden fazla ilde program düzenliyor. Biz de elbette e, yerel teşkilatlar olarak onun Türkiye genelinde uyguladığı programı Kahramanmaraş'ta ve on iki Şubat'ta uygulamaya çalışıyoruz. E, esnafımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, muhtarlarımızın ziyaretlerine gidiyoruz. Kendilerinin son dönemde yaşanan gelişmelerle ilgili duygu ve düşüncelerini almaya çalışıyoruz. Kahramanmaraş'ın deprem sonrasında yaşadığı sorunların çözümü için neler yapılabileceğini, vatandaşın hangi sorunlarla karşı karşıya kaldığını tespit edip bunları icraat makamındakilere aktarmaya çalışıyoruz. Parti olarak, on iki Şubat Teşkilatı olarak bu anlamda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Vatandaşın en temel problemi ekonomi. Hani bunu Kahramanmaraş'tan bağımsız olarak da söylemek mümkün elbette ama Kahramanmaraş'ta bu problemin biraz daha fazla olduğunu açıkça söyleyebiliriz. Çünkü deprem neticesinde malumunuz olduğu üzere çok ciddi bir yıkıma uğradık ve bunun esnaf üzerindeki etkisi korkunç boyutta. Elbette bir şehrin can damarını, ekonominin can damarını da esnaflar oluşturduğuna göre onların yaşadığı problemlerin şehre yansıması çok daha hızlı ve etkileyici oluyor. Dolayısıyla ekonomik anlamda ciddi bir problem var. Yollarımız halen çok kötü durumda. Konut faaliyetleri yürütüldüğü için şehirde ciddi şekilde hava kirliliği var. Bundan hala insanlarımız muzdarip. Bu tarz problemlerle çok sık karşılaşıyoruz. Vatandaşlar bundan çok yakınıyorlar. Biz de bunu dilimiz döndüğünce ilgili makamlara iletiyoruz. Onların da elbette bazı noktalarda çözüm arayışlarının olduğunu da görüyoruz. Ancak bunların yetersiz kaldığını da açıkça ifade etmemiz gerekiyor. Özellikle konut arzı bakımından halen konutların teslim edilmemiş olması, deprem konutlarının teslim edilmemiş olması ciddi anlamda problem yaratıyor. Yine konut arzının yeterli seviyede olmamasının kira üzerindeki etkisi de son derece fazla. Geçenlerde bir duyum aldım, haberlerde de okudum, muhtemelen siz de görmüşsünüzdür. Ebrar sitelerinde yeni yapılan dairelerin kirasının yirmi bin liradan başladığı ifade ediliyor. Asgari ücretin yirmi iki bin lira olduğu e, günümüzde kira fiyatlarının bu seviyede olması elbette ki vatandaşın hayatını sürdürmesi için çok ciddi problem teşkil ediyor. Allah insanlarımıza yardım etsin diyorum. Allah Kahramanmaraş'ımıza, on iki Şubat'ımıza yardım etsin diyorum. Yöneticilerin ve toplumun önde gelen kişilerinin artık bu problemlerin çözümü için seslerini yükseltmeleri, ellerini taşın altlarına koymaları gerektiğini düşünüyorum.